Toplantı yapabilirler. Elbette ki stand yetkilileriyle sorunsuz iletişim kurabilirler. Konuşmamı burada noktalarken Çerkezköy Endüstriyel Fuarımızın açılışında bizi yine yalnız bırakmadığınız ve himayelerinizi esirgemediğiniz için Meclis Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop hocamıza huzurlarınızda bir kere daha şükranlarımı ve minnetlerimi arz ediyorum. Yine odamızın faaliyetlerinde her daim bizlere destek olan Sayın Tekirdağ Valimize teşekkür ediyorum. Her zaman tüm taleplerimize ivedilikle cevap veren, desteğini üzerimizden esirgemeyen TOBB Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'na teşekkür ediyorum. Paydaşımız Trakya Kalkınma Ajansı'na, fuarımızın online ortamda hazırlayan organizasyon kadromuza, tüm katılımcı firmalarımıza ve üyelerimize 3 gün boyunca bizleri bilgilendirecek birbirinden değerli konuşmacılarımıza teşekkür ediyorum. 2020 Çerkezköy Endüstriyel Fuarı'nın iş dünyamıza yeni açılımlar ve bol kazançlar getirmesini, bölgemize ve ülkemize hayırlar getirmesini diliyorum. Saygılarımla. Allah'a emanet olunuz.
Değerli katılımcılar, firmalarımızın değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri 4. Çerkezköy Endüstriyel Fuarı'nın açılışına, online açılışına hoş geldiniz diyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum, hürmetlerimi sunuyorum. Bunu yaparken pandeminin etkilerinden zarar görmeme adına ve fuarımızın sürekliliğini sağlama adına kurumsallaştırma, ulusal ve uluslararası çapa yayma noktasında sanal fuarımızın önemli bir fırsat olduğunu gördük ve Çerkezköy TSO Başkanımızla Çerkezköy TSO ile beraber bu işi yapmaya karar verdik ve yaparken de aslında ne kadar doğru yaptığımızı, çünkü dünyanın gidişatı, Türkiye'nin gidişatı bu anlamda sanal fuarların bundan sonra da önemli olacağını ve verimli hale gelebileceğini görme noktasında önemli fırsat olmuştur. Bildiğiniz üzere geçen sene Çerkezköy'de yüzlerce firmamızı bir araya getirmiş, onların ikili ilişkiler, ekonomik ilişkiler, iş fırsatları ve ticari anlaşmalar yapmasına imkan ve olanak sağlamıştık. Yine bu sene de inşallah sanal ortamda bu imkanların oluşması, ikili ticari görüşmelerin yapılması, biraz önce Çerkezköy TSO Başkanımızın da ifade ettiği gibi 24 saat canlı olarak herkes kendi oturduğu iş yerinden, arabasından veya evinden bu fuarı takip etme, bilgileri paylaşma, görebilme veya merak ettiği konular varsa onları birebir online ortamda, bilgisayar ortamında muhataplarına sorma imkanı bulacaktır.
Şu an platformumuzda, yani fuarımızda demir çelik, makine, elektrik, elektronik, mekanik, inşaat, yapı malzemeleri ve özellikle yine bu sene ağırlıklı olarak sağlık, teknoloji ve yazılıma önem verdik. Yine bunun yanında otomotiv endüstrisi de kimya ile beraber çok sayıda firmamız, önemli firmalarımız imkan sunmaktadır. Yine bunun yanında biraz önce bahsettiğimiz gibi 3 gün boyunca 24 saat günün belli saatlerinde bilgilendirmek yapmak kaydıyla katılımcı firmalarımıza soru sorup işbirliği yapma imkanı bulabileceklerdir. Sanal fuar çözümleri bu olumsuz ekonomik koşullarda avantaja dönüştürmeyi düşünüyoruz. Günümüzde şirketler bu tip verilere ulaşmak için binlerce TL ve dolar para harcamakta. Ama bu sanal fuar sayesinde klasik fuarlara nazaran 10 kat daha hızlı, verimli ve daha az maliyetli bir şekilde ikili iş görüşmelerine ve bilgilere ulaşma imkanı sağlamaktadır. Malum olduğu üzere ülkemizde ve dünyada Covid-19 salgınına karşı en iyi mücadele eden ülkelerin başında Türkiye gelmektedir. Gerek sağlıkta, gerekse özellikle bugünkü fuarımızın da konusu olan dış ticaret ve hizmetlerin yönetilmesinde ve bunların bu şartlara, bu sıkıntılı süreçlere, kriz süreçlerine hızlı ayak uydurma noktasında Türkiye'miz dünyadaki birçok ülkeden ayrışmış durumdadır. Pandemi önlemleri nedeniyle tüm dünyada fiziksel fuarlar iptal edilmeye başlansa da Cumhurbaşkanlığımızın fuarlara ve Ticaret Bakanlığımızın, TOBB'un, Sanayi ve Ticaret Sanayi Bakanlığımızın, kalkınma ajanslarımızın sanal fuarlar düzenlenmesi konusunda bu kriz ortamında çok ciddi rol üstlendiğini görmekteyiz. Sayın Meclis Başkanım, bizler de Kalkınma Ajansı olarak, bölgesel aktörler olarak bundan geri kalmamak, devletimizin ve hükümetimizin bu yaklaşımına fayda sağlamak, yardımcı olmak ve buna benzer birçok hamle yapma noktasında faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Bu noktada Rabbim bizleri ve ülkemizin kalkınması, güvenliği ve iyiliği için canla başla çalışan, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere sanayide, fabrikalarda, fabrika sahibinden mühendisine, beyaz yakalısından mavi yakalısına herkese, bu konuda bütün o ekosistemde olan zincirdeki herkese teşekkür ediyorum.
Başta Meclis Başkanımız olmak üzere Trakya'da ve Türkiye'de birçok alanda bizlere destek veren, yanımızda duran, önümüzü açan Sayın Meclis Başkanımıza, değerli büyüğümüze, Tekirdağ Valimiz Sayın Aziz Yıldırım Valimize çok teşekkür ediyorum. Yine bu anlamda fuarlar ve ticaret noktasında büyük destekleri olan Rıfat Başkan'a teşekkür ediyorum. Yine ortağımız olan, projeleri beraber yürüttüğümüz değerli Çerkezköy Ticaret Odası Başkanımıza ve ekibine ve Kalkınma Ajansı ekibine bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyor. Fuarımızın Çerkezköy'ümüze, Tekirdağ'ımıza, Trakya'mıza ve Türkiye'mize hayırlara vesile olmasını diliyor, saygılarımı sunuyorum.
Sağ olsunlar oda borsa başkanlarımız üyelerimiz de bu süreçte devamlı istişarede oldular. Onların sıkıntılarını ve taleplerini topladılar, bizlere aktardılar. Sizlerin Türkiye Odalar Borsa Birliği yönetimindeki sesiniz ve temsilciniz olan Tekirdağ Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Cengiz Günay ile birlikte tüm bunları başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm bakanlarımıza ilettik. Hükümetimiz de bunların büyük bir çoğunluğunu hayata geçirdi. Sağlanan kredi garanti fonu destekleri, vergi ve SGK primlerinin ertelenmesi, üzerimizdeki çeşitli mali yüklerin indirilmesiyle reel sektörümüzün ayakta kalmasını sağladılar. Bundan sonra da oda ve borsa başkanlarımla birlikte sizlerin sesini duyurmaya, dertlerinize tercüman olmaya devam edeceğiz. Ayrıca memnuniyetle görüyorum ki ülkemizin önemli sanayi merkezlerinden biri olan Çerkezköy bu küresel salgın musibetine rağmen azim ve kararlılıkla çalışıyor, üretiyor. İşte burada da en güzel ürünleri, üretimleri ortaya koyarak kendinden Çerkezköy söz ettirmeye devam ediyor. Bugüne kadar ortaya koydukları katma değerli ürünlerle Çerkezköy'ün ismini markalaştıran, şehrimizin bugünlere gelmesine katkı sağlayan tüm üreticilerimize, sanayicilerimize, girişimci kardeşlerime, çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Burada imzası olan ve fuarımıza stand açan tüm firmalarımıza da başarılar diliyorum. Teşrifleriyle bizi onurlandıran Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'a teşekkür ediyorum. Fuarımızın ülkemize ve sizlere hayırlı ve bereketli kazançlar getirmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor, sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum.
Başkanım,
Buyurun, söz sizin.
Sayın Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanım, Çok kıymetli Çerkezköy Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, Trakya Kalkınma Ajansımızın çok kıymetli Genel Sekreteri, çok kıymetli başkanlarım, çok kıymetli katılımcılar, değerli katılımcılar, hepinizi Tekirdağ'dan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Efendim, bildiğiniz gibi geçen yıl yüz yüze yaptığımız bu fuarımız bu yıl Covid nedeniyle sanal ortamda gerçekleşiyor. Ancak sanayicilerimizin bu fuardan azami ölçüde istifade edeceğine inanıyorum. Bu pandemi süreci bütün dünyayı etkisine aldığı gibi Türkiye ve Trakya'yı da etkiliyor. Bunun için yeni yöntemler bulmak mecburiyetinde kalıyoruz. Ve bu yöntemler gerek üretimde, gerek tanıtımda, gerek pazarlamada karşımıza çıkmakta. Yeni tedbirler almak mecburiyetindeyiz. Yine bu pandemi nedeniyle hepimizin bildiği gibi maske, sosyal mesafe ve özellikle el hijyenine hepimizin çok dikkat etmesi gerekmekte. Ve bu pandemiyi de yenebileceksek bunu birlikte yenebileceğimize olan inancımızı bir defa daha sizlere ifade etmeyi kendime görev biliyorum. Virüsün yayılmasını engelleyecek olan her şey aldığımız kararlardır. Ve virüs bizim alacak olduğumuz kararlardan daha güçlü de değildir. Ülkeler gelişmişliklerini, refah düzeylerini doğal kaynaklarıyla, sanayi ve tarımsal üretimleriyle ve nitelikli insan gücüyle sağlarlar. Bu yüzden nitelikli insan yetiştirmeli, sanayimizi geliştirmeli ve üretimimizi arttırmalıyız. Ancak bu şekilde bölgesel ve küresel hedeflerimize ulaşabiliriz. Sürdürülebilir kalkınmayı bu sayede gerçekleştirebiliriz. Aynı zamanda üretimimizi arttırarak bütçe açığımızı azaltabilir, sosyal refahımızı ve istihdamımızı artırabiliriz. Bunu çevreyle uyumlu olarak yapmak mecburiyetindeyiz. Çerkezköy, Çorlu, Ergene, Kapaklı ilçelerimiz coğrafi konumları sebebiyle Avrupa Birliği ve İstanbul pazarlarına yakınlığı ile önemli avantajlara sahiptir. Tekirdağ'ın diğer avantajları da elverişli limanları, demir yolları, otoyolları, duble yollarıdır. Bu sebeple Tekirdağ ticaret ve sanayi açısından büyümeye, gelişmeye oldukça elverişlidir.
Bu avantajlı konumu değerlendirerek üretimimizi arttırmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu fuarda firmaların bir araya gelerek ticaretlerini ve işbirliğini arttırması, bölge sanayisinin gelişimine katkıda bulunması en büyük temennimizdir. Fuarımız katılımcı firmalara sektördeki yenilik ve gelişmeleri takip etme, iş alanındaki farklı firmalarla görüşme, olası iş fırsatları için yeni kişilerle ve firmalarla tanışma ve iş ağını genişletme imkanı verecektir. Katılımcılar sektörel bilgilerini geliştirme, müşteri ilişkileri ağını güçlendirme ve marka bilinirliğini güçlendirme fırsatını bulacaklar. Firmaların bölgesel tedarik zinciri oluşturması ve bu zincirin bir parçası olması için de çeşitli fırsatlar sunacaktır. Bu fuarla umuyorum ki bölge endüstrisinin kapasitesi ve üretimimiz artacak, bölge ticaretini ve ihracatını geliştirecektir. Çerkezköy Endüstriyel Fuarı'nın ulusal ve uluslararası katılımlarla büyümesini, daha fazla üretim sağlamasını temenni ediyor. Katılım yapan tüm firmalara hayırlı ve bereketli kazançlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ve bu fuarın düzenlenmesinde emeği geçen başta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop'a, Trakya Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mahmut Şahin'e, Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Süleyman Kozuva'ya ve bütün katılımcılarımıza teşekkür ediyor. Bu fuarın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinize Tekirdağ'dan saygılar sunuyorum.
Sayın Valimiz, Ticaret ve Sanayi Odamızın değerli başkanı, kıymetli iş adamlarımız, memleketimiz için büyük bir gayretle çalıştığınızı biliyorum. Ben de Trakya'nın, Tekirdağ'ın evladı olarak bölgemizde, şehrimizde yapılan her çalışmayı son derece önemsiyorum. Yaptığınız faaliyetlerde yanınızda olmayı, destek sunmayı bir görev olarak addediyorum. Online gerçekleştirilen Çerkezköy Endüstriyel Fuarı için Ticaret ve Sanayi Odamızın başkanı ve yönetim kurulu üyelerinin gösterdikleri gayretin başından beri yakın şahidiyim. Çerkezköy Endüstriyel Fuarı'nın açılışı vesilesiyle huzurunuzda olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Milletimize büyük bir hizmetin en önemli mimarları olan sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çerkezköy son yıllarda ekonomisi hızla gelişen ve buna bağlı olarak nüfusu da hızla artan bir ilçemiz olarak bölge ve Türkiye ekonomimizdeki önemini iyice arttırdı.
Bölgesel refahın artmasına büyük katkıyı sağlayan ilçe olarak ön plana çıkmasında ilçede faaliyet gösteren KOBİ'lerimizin önemi ve katkısı yadsınamaz. Açılışını yaptığımız bu fuar, Çerkezköy'ün bu konumunu daha da geliştirmek ve güçlendirmek, uluslararası alanda da ön plana çıkmasını sağlamak ve elbette fuarların ruhuna uygun olarak satıcı ve alıcıları bir araya getirmek için devletimiz ve girişimcilerimiz işbirliğinin bir eseri olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli katılımcılar, değerli misafirler, Mart ayında her alanda olduğu gibi sanayi ve üretim sektöründe de etkisini derinden hissettiren Covid-19 virüsü ile salgının ortaya çıkması, akabinde alınan tedbirler sebebiyle fuarın bu yıl online ve interaktif şekilde yapılıyor olması sizi umutsuzluğa sevk etmesin. Zira her şeyde bir hayır vardır düsturu ve kabullenişi tarih boyunca bizlere hep başka hayırlı kapılar açmıştır. Online fuar ilk tecrübe olması açısından dezavantaj gibi görünse de kazandıracağı tecrübe açısından avantajlar da meydana getirecektir. Dijital iletişim zaman ve mekan mefhumunu ortadan kaldırdı. Bir defa uzaktan erişim imkanı sunacak, ürünleri ekrandan incelemek, daha yakından görmek mümkün hale gelecektir. Ayrıca ulusal ve uluslararası düzeyde milyonlarca kişi buna katılabilecektir. İletişim ve etkileşimi son derece kolaylaştırmaktadır. Üstelik ticarette de önemli bir ağırlık kazandı son zamanlarda. TÜSİAD tarafından bu yıl Nisan ayında açıklanan rapora göre Türkiye'de e-ticaret hacmi 2019 yılında %39 artarak 83 milyar 100 milyon lira seviyesine ulaştı. Koronavirüs salgını sebebiyle bu yıl bu oranın daha da arttığını tahmin ediyoruz. Gelecek yıllarda düzenleyicilerin, katılımcıların bu hususta daha büyük tecrübeye sahip olacaklarını ve edinecekleri tecrübe ışığında kendilerine yeni pencereler açacaklarını düşünüyorum. Zira geleceğin ekonomisinde e-ticaretin ve teknolojinin ağırlığının artacağı artık su götürmez bir gerçektir.
Saat 14.
KOBİ'lerimizin e-ticarete ve teknolojik altyapıya yatırım yapması teşvik edilmeli ve hatta bu konuda bir takım yatırım teşvikleri verilmelidir. Bu konuda her zaman destekçiniz olacağım. Bu virüsün tezahür etmesinin hem Türkiye'nin jeopolitik konumuna hem de ekonomik kurumlarına duyulan ihtiyacı arttırdığı açıkça görülmektedir. Birçok uluslararası ucuz iş gücü sebebiyle tercih edilen Asya ülkelerinin yerine yeni üretim ve ticaret merkezi olarak Türkiye'nin tercih edilmeye başlanması bu tespitimizin ne kadar haklı olduğunu göstermektedir. Kaldı ki bizim Türk Ticaret Kanunumuzda tacirlerin basiretli hareket etme mesuliyeti vardır.
Geçenlerde pandemi sürecinde ekonomisi en az zarar gören ülkelerin yer aldığı bir araştırma sonucu yayınlandı. Türkiye'nin ekonomik büyüme açısından salgından en az etkilenen ülkeler arasında 3. sırada yer aldığı görülmektedir. Yılın ikinci çeyreği itibarıyla yalnızca %4 oranında daralma kaydeden Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin %5, İngiltere'nin yaklaşık %10, İspanya'nın %12'lik oranlarının yer aldığı listede 3. sıradaki ekonomik başarısıyla adı sanı bilinen ülkelerin daha üst sıralarında yer almaktadır. Değerli katılımcılar, rekabet ve rekabet edebilirlik serbest piyasa ekonomisinin en önemli kavramlarıdır. Ancak etkin bir pazarlama stratejisi ve gayreti olmadan ürettiğiniz kaliteli ve ucuz ürünleri teknolojiye ulaştırabilmeniz mümkün, tüketiciye ulaştırabilmeniz mümkün değildir. Türk şirketlerinin ürettiği ürünlerin kalite ve fiyat parametreleriyle uluslararası pazarlarda rekabet edebilir nitelikte olduğu kuşkusuzdur. Türk sanayisi bu konuda rüştünü çoktan ispatlamıştır. Ancak üretilen ürünlerin pazarlara arzı, marka oluşturma becerimiz konularında daha kat etmemiz gereken mesafeler var. İşte bu tür fuarlar bu yolculukta en önemli araçlarımızın arasında yer almaktadır. Değerli kardeşlerim, bugünden sonra daha güzel işlere imza atacağınıza, daha büyük başarılara erişeceğinize inanıyorum. 2020 zor ve sıkıntılı bir yıl oldu. Bütün dünya için böyleydi. Beklenmedik bir anda koronavirüs salgını bütün dünyayı tehdit etmeye başladı. Ama Türkiye için bu süreç tersine döndü inşallah. Tersine dönüşün sebebi de küçük ve orta ölçekli sanayimizin dinamizmidir. Sanayicilerimiz ve iş adamlarımız zorluklar karşısında pes etmeyen kardeşlerimiz koronavirüsü salgını sürecinde de durmadılar, çalışmaya devam ettiler. Salgın tehdidini geleceğe hazırlık için bir fırsat olarak gördüler. Açtığımız online fuar da bunun bir göstergesidir. Faydalı neticelerini yakın zamanda göreceğimize inanıyorum. Alıcı ile satıcıyı, üretici ile tüketiciyi bilgisayar ekranında buluşturacağız. Bu yıl edinilecek tecrübe gelecek yıllara da ışık tutacaktır bizim için. Sonraki yıllarda da hem sahada hem online olabilir. Hatta süresi 3 günle sınırlı tutulmayabilir bu fuarın. Böylece Çerkezköy'de üretilen ürünlerin Ticaret ve Sanayi Odamız tarafından hazırlanacak e-ticaret web sayfasından tanıtım ve satışı da yapılabilir. Bu hususu aranızda müzakere edeceğinizi de düşünüyorum. Gerçekleştirilen online fuarın Çerkezköy Ticaret ve Sanayi Odamıza yeni ufuklar kazandıracağına inanıyorum. Hepimizi gururlandıran fuarın dördüncüsünü online olarak gerçekleştirmeleri sebebiyle Oda Başkanımız Sayın Süleyman Kozova ve Yönetim Kurulu üyelerini tebrik ediyorum.
Trakya Kalkınma Ajansımıza da hizmetleri ve destekleri sebebiyle teşekkür ediyorum. Ulaşılacak başarıda katkılarının hiçbir zaman unutulmayacağını ifade etmek isterim. Bu duygu ve düşüncelerle bu yıl online gerçekleştirilen Çerkezköy Endüstriyel Fuarı'nın hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Ekranları üzerinden bizimle olan iş adamlarımıza, hemşerilerime, kardeşlerime selam ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
3 gün boyunca açık olacak olan fuarımızın ülkemiz için hayırlı, uğurlu ve bereketli olmasını temenni ediyorum.
Son bir kez daha fotoğrafı çekiyoruz. Yüksek müsaade.
Sizlere saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Hoşçakalınız.
Allah razı olsun.